Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Ee, burada özellikle Dow Jones'taki açılışı bekliyorduk arkadaşlar dünden beri. Bildiğiniz üzere Dow Jones'un açılışıyla birlikte piyasaların hareketleneceğini konuştuk. Hatta piyasa e, burada Dow Jones açılmadan önce ciddi anlamda hareketlendi. E, Bitcoin yukarı yönlü bir hareketlilik gösterdi. E, burada yukarı yönlü hareketliliğin gelmesinin de sebebi şudur. E, Dow Jones'un pozitif açılmasını e, bekliyordu piyasa. Bundan kaynaklı yukarı yönlü sert bir hareketlik geldi. Dow Jones'un e, bu alanda kırmızı bir açılış yapmasıyla da gevşeme hareketi geldi. Açıkçası şunu söylemek gerekiyor ki e, bu alanda ben Dow Jones'un e, yukarı yönlü hareketliliğini devam ettirmesini bekliyorum. Bundan kaynaklı Bitcoin'deki hareketliliğin de devam etmesini bekleyeceğim arkadaşlar. E, burada özellikle şuradaki e, dört saatlikteki destek alanını takip edebilirsiniz. Neresi oluyor orası? Şöyle söyleyeyim, yirmi bir bin yüz bandı, hatta nokta atışı vermek gerekirse burada yirmi bir bin yüz yirmi bandı arkadaşlar bizim için önemli bir seviye. yirmi bir bin yüz yirmi altında arkadaşlar bir kapanış gelmediği sürece bir problem görünmüyor. Buranın altında kapatırsak, bir de şöyle bir mum görürsek burada düzeltme hareketinin devam etmesini bekleriz. Aşağı yönlü olarak yirmi bin altı yüze kadar bu geri çekilmenin devamını bekleyebiliriz. Ve yine e, bu alanda günlük grafiğe geçecek olursak, günlükte bir e, durum değerlendirmesi yapacak olursak hiçbir problem görünmüyor. Burada özellikle şu önemli bizim için. Biz e, günlükte E M A üzerinde de bir kapatma yaptık. E M A iki yüz. Bundan sonraki süreçte şu E M A iki yüzü de destek haline getirirsek, yani yirmi bir bin iki yüz üzerinde bir kapanış yapar da bu alanda destek yaparsak bizim için gerçekten de önemli bir e, kapanış yapmış olacağız. Özellikle şöyle tabloya baktığımızda ne görüyor olacağız? Bütün ortalamaların üzerine çıkmış olacağız arkadaşlar. Ve yine burada bahsedebileceğim bir diğer hususta ne olur? Eğer bu bandın üzerine atmayı başarabilirsek şurada gördüğümüz tepeye de çok az bir miktar kalmış olacak. yirmi bir bin üç yüz yirmi altıda bulunuyor. Buranın üzerinde kapanış gelmiş olur ve dediğim gibi e, yukarı yönlü hareketlilik potansiyelimizi artırmış olacak. Ama bizim için buradaki kırılımların gelmesinde haftalık kapanış önemli olacak. Haftalık kapanışta biz neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Bu alanda e, şuradaki kapanış arkadaşlar. Tekrar ediyorum, nokta atışı verelim bu seviyeyi. yirmi bin dokuz yüz bandı. yirmi bin dokuz yüz bandı üzerinde bir kapanış görürsek yukarı yönlü dediğim gibi hareketliliğin devamı bizim için de beklenebilir olacak. Ama burada bir diğer husus da neresi olacak? Ee, bu alanda e, süper trend olacak arkadaşlar. Süper trendin kırılımı benim için çok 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 önemli. Çünkü ben trend takip ederken iki üç tane e, veriye bakıyorum. E, yükselen tepe, yükselen diple birlikte gelen yükseliş trendinin oturması ve süper trendin haftalıkta kırılması. Ben dediğim gibi e, indikatörlere çok güvenmiyorum. Burada süper trend benim için e, Güvenilir bir indikatör olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki süre, yani şu zamana kadar çok güzel çalıştığını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de e, güzel çalışmasını bekliyorum. E, uzun vadede olduğu için de güzel e, bu anlamda sinyaller ürettiği görüşündeyim. Bakalım e, bu anlamda süper trendinde artık yeşil yakıp al verdiğini görebileceğiz mi? Ee, önümüzdeki süreçte ay sonunda, hatta belki Şubat ayı başında e, kesişim yaklaşıyor arkadaşlar. Burada e, bir dead cross görünüyor. Bu dead cross gelmeden eğer fiyat hareketliliği bu bandın üstüne gelirse, dediğim gibi e, buradaki ortalamaların da destek olarak görev yapacağını düşünürsek e, bu alanda e, ciddi anlamda önemli bir noktaya çıkmış oluruz. Lakin e, fiyat hareketleri bu alana geldiğinde ciddi bir dirençle karşılaşacak. Neresi? yirmi dört bin bandı. Bu yüzden ben yirmi dört bin bandı geldiğinde e, elimdekileri satmayı düşünüyorum. Net şekilde söyleyeyim. E, tekrardan bir düzeltmeden sonra düzeltmeyle alım yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu alana geldiğinde gerçekten bir düzeltme görmeyi bekliyorum. En azından üç dört bin dolarlık tekrardan bir geri çekilme potansiyelimiz olacaktır diye düşünüyorum. Ve hatta dediğim gibi bu alanda belki tekrardan bakın on sekiz bin sekiz yüzün de altına nereye doğru on beş bin beş yüz bandına kadar, hatta belki işte dediğim gibi bir tık daha altı dahi olabilir. Bir geri çekilme bekleyebiliriz. Şöyle bir W yapabiliriz. Bu bir senaryodur. Ee, şu an için hani böyle net bir şey konuşmak mümkün değil. Ee, bu alanda ya da şöyle bir e, hareket yapıp bu alanda omuz baş omuzla birlikte yükseliş hareketini başlatmasını bekleyebiliriz. Dediğim gibi bunlar senaryo şu an için benim gündemde var. Net şekilde takip ediyorum. Buradaki e, muhtemel senaryolar arasında benim için geçerliliğini koruyacak ve on sekiz bin sekiz yüz bandı bence burada en önemli rolü oynayacak diyelim. E, alım kesinlikle yapılacak bir alan olur on sekiz bin sekiz yüz olan geri çekilmelerde. Evet, şimdi e, <coughs> bu alanda başka konuşabileceğimiz ne var Bitcoin grafiğinde? Ekstra bir durum yok sanırım. Dediğim gibi burada en kritik alanlar yirmi dört bin beş yüz bandı, yirmi dört yirmi beş bandı olacak. Ee, bir de yukarıya doğru yirmi bir bin yirmi bir bin beş yüz bandı çok kritik iki nokta. Ee, bu iki noktanın aşımıyla birlikte dediğim gibi, e, aklımızda hiçbir soru işareti kalmamış olacak. Devam edelim isterseniz. <coughs> Ve bu arada daha önce hani yirmi bir bin altı yüz kırk beş orada daha önce, e, daha deminki grafikte yok ama, e, çok bayağı uzun zamandır, yani bir iki yıldır kullandığımız, e, burada destek seviyesi olarak çizdiğimiz bir çizgi. E, ve tam buradan nokta atışı satış yediğini görüyoruz. E, dediğim gibi çok önemli bir direnç destek alanı mı değil arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu alanda yükselişin devam etmesini bekleyeceğim. Özellikle şurada yirmi bir bin yüz yirmi bandı gerçekten de önemli olacak. Bura kırılırsa aşağı yönlü yirmi bin beş yüz değil yirmi bin altı yüz bandına kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz ki bu bandın altı dediğim gibi, e, bizi daha aşağılara, nereye doğru, on sekiz bin sekiz yüz bandına doğru itecektir. Ee, devam edelim. Dominans tarafına baktığımızda dominans tarafında şu anda bir geri çekilme görüyorum. O da Bitcoin'in geri çekilmesinden kaynaklı altcoin'lere olan şu anda güven had safhada. Ee, burada da birazcık daha tedbirli olmak gerekiyor açıkçası altcoin konusunda. Ee, ben de dün de birazcık daha hani e, çok küçük miktarlarda ekleme yaptım. Yani hani böyle şu an kaybetsem asla üzülmeyeceğim miktarlarda, yüzde bir bile değil. Yani şöyle düşünün, e, toplam yatırımım on beş bin dolar olduğunu düşün. Ben bunlara yüz dolar attığımı düşün. Bu şekilde e, örnek verebilirim. Ee, Ava, Sand, SafePal, Trust Wallet, Ghost ve S T M X var arkadaşlar şu anda. Ama bunlardan çok cüzi miktarda var. Yani yarın sıfırlansa bile bunların hepsi e, üzülmem. Yani en fazla kaybım burada yüzde beş olmuş olacak. Bundan kaynaklı e, çok ciddi bir altcoin yatırımını mantıklı görmüyorum. Ben hala altcoin'lerde evet güzel hareket yapanlar var. E, zaten bunlar da e, başı çeken altcoin'ler geneli itibariyle. E, Böyle bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ben en çok hani dediğim gibi şu an ne var elimde? Ee, Sand var en çok. Ava var sanırım e, dün en çok eklediklerim arasında. Bunlar bir tık daha diğerlerinden fazla e, duruyor şu an için elimde. E, mesela Ava'da yeni günlük kırılım geldi. Aslında bundan kaynaklı tutuyorum mesela. E, hani uzun vadede ilk alacağım proje Ava olur muydu? E, ben sevdiğim için hani belki alırdım ama hani birazcık daha e, şey düşünseydim. E, objektif düşünseydim mesela belki ilk alacağım proje olmazdı ama baktığımız zaman e, kırılımlarla birlikte yukarı yönlü hareketlilik bekleyebiliriz. Şuradaki tepe noktasını açtı ve yükselen tepeyi yaptı. Günlük anlamda yukarı yönlü e, bu çanak hedeflerine doğru hareketliliği beklenebilir. Hatta yukarıda çok önemli bir direnç olmadığı için seksen yedi sente kadar bir hareketlilik bekleyebilirim mesela. Bundan kaynaklı dedim ki alayım birazcık dursun elimde. Evet, onun dışında başka ne kaldı bahsetmediğimiz? Hızlıca dolar endeksi. Dolar endeksi bildiğiniz üzere arkadaşlar düşüş trendinde devam ediyor. yüz üç bandı kırıldığından beri doksan dört buçuğa doğru bir hareketlilik bekliyoruz. Burası önemli. Ee, bu hareketliliğin devam ettiği sürece dediğim gibi altında, borsada, e, kripto parada yükseliş hareketliliği devam edecektir. E, tabii ki biz şu an ay sezonu içerisinde olsaydık e, dolar endeksi isterse e, altmışa düşsün, yine belki de biz düşüş trendinde devam ederdik. Dolar endeksiyle beraber düşüyoruz ama artık ay sezonu bence bitti ve biz dolar endeksiyle e, doğal olarak ters şekilde hareket ediyoruz diyelim. Ee, devam edelim. Ethereum'da da zaten burada e, önemli bir destek noktasının üzerine çıktık. bin beş yüz bandındaki destek kırıldı. iki bine kadar burada yükseliş hareketliliği beklenebilir. Daha öncesinde hatta bin altı yüz bandına hedef vermiştik ki buraya şu anda iğne atıp geri çekilme yaşamış iki defa. Ee, bakalım önümüzdeki süreçte iki bin bandı hedeflerine ulaşabilecek mi? E, altın tarafı ben yükselişin devam etmesini bekliyorum. Burada özellikle bin sekiz yüz seksen bandındaki destek alanı bizim için önemli olacak. E, geçmişte de cidden güzel bir destek direnç noktasıydı bu alan. bin sekiz yüz seksen altında bir hareket gelmediği sürece ben altında e, herhangi bir şekilde pozisyon değişikliği almayacağım ki bin sekiz yüz seksen kırılsa hani bir pozisyon değişikliği alır mıyım?
Bu da dediğim gibi soru işareti. Çünkü bin sekiz yüze kadar durmayı düşünüyorum. Ben altın tarafında bir değişiklik olursa Telegram kanalından yazarım mutlaka. Telegram kanalına kesin katılın arkadaşlar. Bu ara ciddi anlamda her durumda video atıyorum sizlere. En azından kafanızda soru işareti kalmıyor gün içerisinde. Doğalgaz tarafı burada tekrardan üç buçuk bandının üzerine attı. Lakin hani bir yükseliş trendinden bahsetmek şu anda çok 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 güç. Burada hala bir düşüş trendi içerisinde. En azından şöyle dört bandının üzerine yerleşirse bir tık daha güvenilir alana girmiş olur. Devam edelim, devam edelim. Gümüş tarafı da benzer şekilde arkadaşlar. Ee, Dow Jones'un aşağı yönlü açılmasıyla birlikte bir satış yedi. Ama dediğim gibi ben e, bu alanda yukarı yönlü hareketliliklerin gelmesini bekliyorum hala. Ee, onun dışında kaldı mı anlatacağım. Burada BIST kaldı. BIST tarafına baktığımızda günlük anlamda yine pozitif devam ediyor. Ee, burada risk hala devam ediyor arkadaşlar. Yeni rekor tazelenmediği sürece burada düzeltme bitti diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil maalesef. Ee, burada kademeli bir geri çekilme dahi görebiliriz şu anda. Düştü, düştü, düştü. Tekrardan böyle sert bir düşüş dalgası daha görme potansiyelimiz var. Ee, burada dediğim gibi risk alıp almamak sizin elinizde. Ben şu anda BIST tarafında ekstra bir risk almıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, kar satışlarından sonra e, bu alanda e, beklemek en mantıklısı olacaktır diyelim. Ve başka bahsedebileceğimiz bir şey var mı? Eee Dolar T L tarafı stabil devam ediyor. O tarafta dediğim gibi yükseliş yönlü bir kırılım hala gelmedi ve gelmesini bekliyorum. Ee, bakalım burada bence en önemli şey şu anda e, Dow Jones tarafında artık şurada otuz dört bin beş yüz bandında, haftalıkta da burada otuz dört bin dört yüz müydü bakalım. Tam net olsun. otuz dört bin dört yüz kırk dört diyelim. E, bu alanın üstünde bir kapanışın gelmesi bizim için şu anda e, en önemli nokta diyebiliriz. Ve aşağı yönlü otuz iki bin dokuz yüz kırılmadığı sürece de bir problem görünmüyor diyelim. Ve ne yapalım arkadaşlar? Eee Ekstra da bir şey yok. Diyelim ki yorum kısmına arkadaşlar altcoin isteklerinizi bırakın ve altcoin isteklerinizi de e, muhtemelen canlı yayında incelerim diyelim. E, ve çıkmadan da hatırlatayım arkadaşlar. <coughs> Telegram kanallarımızın linki açıklama kısmında var. Aynı zamanda Quantfury'nin de linki açıklama kısmında var. Açıklama kısmındaki linkten kaydolduğunuzda da beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Daha doğrusu iki yüz elli dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz diyelim. E, avantajda dediğim gibi işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti yok. Benim gibi e, çok sık işlem açıyorsanız çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu komisyonlar gerçekten de üzüyor bazen hani hesap yaptığınızda. Ve yine e, bir işlemi açıp kaldıraçlı şekilde işlem açıp uzun vade tutmak istiyorsanız yine bence e, çok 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 faydalı e, bir platform. E, açıklama kısmında da linki var. Ve dediğim gibi ödülü almanız için de arkadaşlar kriptoloji davet kodunu kullanmanız gerekiyor. Yani sizden davet kodu sorulduğunda kriptoloji yazmanız gerekiyor. Ekleyeceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.